Merhaba İzle Öğren değerli kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş. Mutluluğumu yarım bırakmam, hatamı telafi ederim. Tüm detaylar haberimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Son dönemlerin en çok konuşulan isimleri arasında yer alan Barış Baktaş, hem başarılı oyunculuğuyla hem de özel hayatıyla magazin dünyasının gündeminde yer almaya devam ediyor. Sevilen oyuncu, uzun süredir birlikte olduğu sevgilisi Yağmur Yüksel'den ayrıldıktan sonra yaptığı şaşırtıcı açıklamayla hayranlarını hem şaşırttı hem de duygulandırdı. Bu sessiz ayrılığın ardından duygularını kameralar karşısında paylaşan Baktaş, "Mutluluğumu yarıda bırakmayacağım, hatamı telafi edeceğim," diyerek aşkına dair umutlu bir mesaj verdi. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, magazin dünyasının örnek çiftlerinden biri olarak gösterildi. Sosyal medya paylaşımlarında sahne arkası uyumları ve samimiyetleriyle sıkça konuşulan ikili, hayranları tarafından gerçek aşkın temsilcileri olarak görülüyordu. Ancak geçtiğimiz günlerde gelen ayrılık haberi hayranlarını şoke etti. Baktaş ve Yüksel'den bu ayrılığa ilişkin ilk etapta herhangi bir açıklama gelmedi. Çiftin sessizliği dedikoduların daha da artmasına neden oldu. Bugün sessizliğini ilk bozan kişi Barış Baktaş oldu. Katıldığı bir etkinlikte basın mensuplarının sorularını yanıtlayan genç oyuncu duygularını gizlemeden dile getirdi. Açıklamaları sırasında zaman zaman gözyaşlarını tutamayan Baktaş, bu ayrılığın hayatındaki en büyük kırılma noktalarından biri olduğunu belirtti. Hayatta hepimiz hata yapabiliriz. Önemli olan bu hatayı fark edip düzeltmektir. Ben de yaptım. Şimdi elimden gelenin en iyisini yapacağım. Mutluluğumu yarım bırakmak istemiyorum, dedi ve ayrılığın sadece bir son değil, aynı zamanda bir bilinç süreci olduğunu vurguladı. Açıklamasında Yağmur Yüksel'in ismini doğrudan zikretmese de, konuşmasının samimiyeti ve verdiği mesajlar amacının açık olduğunu gösteriyordu. Bu açıklamanın ardından hayranları sosyal medyadan oyuncuya destek mesajlarıyla karşılık verdi. Gerçek aşk mücadele ister, ikinizin de mutlu olmasını istiyoruz, ikinize de zaman verin. Aşk kazanacaktır, gibi yorumlar dikkat çekti. Yağmur Yüksel'den henüz bir açıklama gelmezken, Tüm gözler şimdi genç kadının tepkisine çevrildi. İkilinin yeniden bir araya gelip gelmeyecekleri ise önümüzdeki günlerde belli olacak. Ancak Barış Baktaş'ın açık ve samimi açıklaması, bu ilişkiye ne kadar emek vermeye hazır olduğunu ortaya koydu. Yakında magazin dünyasında yeni bir romantik gelişme yaşanacak gibi görünüyor. Barış Baktaş'ın sözleri sadece bir aşk hikayesinin değil, aynı zamanda kişisel bir olgunlaşma hikayesinin de habercisi olabilir. Şimdi tüm dikkatler Yağmur Yüksel'in bu açıklamalara nasıl yanıt vereceğine çevrildi. Aşk mı kazanacak yoksa bu yolculuk burada mı sona erecek? Zaman gösterecek. Barış Baktaş'ın açıklamalarının ardından derginin